Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün zor bir deplasmanda hava şartları normal biraz olmasa da ama yine Erzurum'a baktığımızda genelde daha soğuk oluyor. Bugün dört beş derece top oynadık. Hava şartları iyiydi. Zemin biraz kötüydü. İstediğimiz oyun ilk yarıda da tam anlamıyla sahaya yansıtmasak da yakaladığımız pozisyonları değerlendirmeye çalıştık. Birini değerlendirdik. İkinci yarıda daha çok istediğimiz şekilde oyunu gerçekleştirdik. Daha baskılı oynamaya çalıştık. Nitekim iki ve üçüncü golü at-, atmış olduk. Kalemizde hemen hemen hiçbir pozisyon rakibe vermedik. Biraz farklı bir oyun olması gerekiyordu bugün Erzurum'a karşı. Sahanın şartlar, şartlarından dolayı, zeminin şartlarından dolayı. Ee, akıllı oyun. üç puan. Yolumuza üç puanla devam ettiğimizden dolayı, galip geldiğimizden dolayı mutluyuz. Futbolcularımı hepsini tek tek tebrik ediyorum.
Soru var mı? Buyurun.
Hocam, Mesut Özil'in e, transferi hakkında gelişme var mı?
Bu soru maçla alakalı değil. Hocam yanıtlamak istemiyorsanız yanıtlamayabiliriz.
Yok. Yorum yapacağım.
Başka soru var mı? Basın tribünden bir soru. Ee, Sinan Aydın Güne Bakışı Gazetesi. Fenerbahçeli futbolcular için Erzurum'a oksijen tüpüyle G N C ile sürülmüştü. Bu iddia doğru mu? Oksijen tüpleriyle mi Erzurum'a gelindi? Gelindiyse bu tüpler kullanıldı mı? Hocam bu konuda hassasiyet gösteriyor Erzurum yerel halkı ama e, rakım farkından olduğunu e, isterseniz ifade edebilirim.
E tabii bin sekiz yüz metrede sonuçta top oynuyoruz. İstanbul farklı, diğer şehirler biraz daha farklı. Biz her anlamıyla bu maça en iyi şekilde hazırlandık. Zaten bugün gösterdiğimiz performansla sahadan belli oldu.
Başka var mı? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.